Hepinize esenlik olsun kardeşler. Bugünkü bahsedeceğimiz konu Ekümenik Konsil kararları olacaktır. Ekümenik Konsil ya da Genel Konsil, Hristiyan inanç esaslarını tespit ve tahkim etmek, ayinleri icrası konusunda kararlar almak ve Hristiyanlık ahlak ve disiplininin esaslarını teyit ve tahkim etmek üzere bütün dünyadan ekümene, kilise liderleri ve ilahiyat otoriterlerinin toplandığı ve katılımcıların kabullerinin bütün dünyadaki Hristiyan kiliselerinin kabulünü anlamına geldiği toplantılardır. Ekümenik sözcüğü ikamet edilen dünya anlamında Yunanca kökenli bir sözcüktür. Hristiyanlığın ilk asırlardan bu sözcük Roma İmparatorluğu'na kinaye olarak kullanılırdı. İlk 7 Ekümenik Konsil Kadıköy Hristiyanlığının hem Doğu hem de Batı kiliseleri tarafından tanınmaktadır. Bu konsiller Roma İmparatorları tarafından düzenlenmiş ve imparatorlar tarafından Roma'nın resmi Hristiyanlığının kiliselerine empoze edilmiştir. 3. Ekümenik Konsil yani 431 yılındaki ile birlikte ciddi boyuttaki ayrılıklar bazı kiliselerin konsillere katılmamasına yol açtı. Ve böylece daha önceleri tek bir kilise olarak görülen Hristiyan kiliselerin bölünmüş hale geldiği ortaya çıkardı. Bundan sonraki konsillere hep bazı mezhepler katılmadı ya da katıldıkları konsilleri onaylamadılar. Doğu Kilisesi olarak bilinen Nestorian Kilisesi'nin piskoposları sadece ilk iki ekümenik konsile 325 ve 381 yıllarında katıldılar. Oryantal Ortodoks olarak bilinen bazı kiliselerin piskoposları sadece ilk 4 ekümenik konsile 325, 381, 431 ve 451 yıllarındaki konsillere katıldılar. Ancak 4. konsil olan Kadıköy Konsili'nin kararlarını reddettiler ve sonraki ekümenik konsillere de katılmadılar. Günümüz Hristiyan mezheplerinin arasında konsillerin ekümenikliğini ve geçerli otorite olup olmadığını kabul noktasında çok çeşitlilik vardır. Kristoloji ve diğer konulardaki ayrılıklar bazı mezheplerin diğerlerinin kabul ettiği kimi konsilleri reddetmesi sonucu doğmuştur.
Mezheplere göre kabul edilen konsiller. Diğer kiliseler tarafından Nestorian olmakla nitelendirilen Doğu Kilisesi sadece ilk iki konsili kabul etmektedir. Oryantal Ortodoks kiliseler ilk üç konsili, Ortodoks Kilisesi ve Roma Katolik Kilisesi ilk yedi konsili ekümenik kabul eder. Ortodokslar daha sonraki konsilleri ve sinodları ekümenik kabul etmezler. Ancak Katolik Kilisesi ekümenik olarak sınıflandırdığı konsiller düzenlemeye devam etmektedir. Katolikler toplam 21 konsülü yani ekümenik olarak kabul ederler. Anglikanlar ise ilk 4 konsili ekümenik saymaktadırlar. Peki arkadaşlar, ekümenik konsillere geldiğimiz zaman birincisi, birinci İznik Konsili 325 yılındaki. İkincisi ise birinci Konstantinopolis Konsili 381 yılındaki. 3. Birinci Efes Konsili 431 yılındaki. Dördüncüsü Kalkedon Konsili 451 yılındaki. Beşincisi İkinci Konstantinopolis Konsili 553 yılındaki. Altıncısı Üçüncü Konstantinopolis Konsili 680 yılındaki. Yedincisi İznik İkinci İznik Konsili 787 yılındaki. Sekizincisi Dördüncü İstanbul Konsili 839 yılındaki. Dokuzuncusu Birinci Laterano Konsili 1123. Yıldaki. İkincisi Laterano Konsili 1139 yılındaki. 11.si Üçüncü Laterano Konsili 1179 yılındaki. 12.si Dördüncü Laterano Konsili 1215 yılındaki. 13. Üçüncü Birinci Lyon Konsili 1245 yılındaki. 14.sü İkinci Lyon Konsili 1274 yılındaki. 15.si Vienne Fransa Konsili 1311 yılındaki. 16.
Konstanz Konsili 1414 yılında ve 1418 yılları arasında. 17.si Basel Konsili 1431 yılındaki. 18.si 5. Laterano Konsili 1512 yılları ve 1517 yılları arasındaki. 19.sü Trento Konsili 1545 ve 1563 yılları arasındaki. 20.si 1. Vatikan Konsili 1869 yılında ve 1870 yılındaki. 21.si 2. Vatikan Konsili 1962 ve 1965 yılları arasındaki. Evet arkadaşlar, Ekümenik Konsiller bu kadardı. Beni dinlediğiniz için ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Rab'de kalın, esenlikle kalın, meleklere emanet olun. Baba, Oğul ve KutsalRuh ismiyle. Amin.